Cumhuriyet Savcısı Mehmet Selim Kiraz'ın İstanbul Adliyesi'ndeki odasında terör örgütü DHKPC üyelerince şehit edilişinin üzerinden 10 yıl geçti. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden 1994 yılında mezun olan Kiraz, Erzincan, Karaman, Iğdır ve Osmaniye gibi illerde savcılık yaptı. 2010 yılında ise İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında görevlendirildi. Kiraz burada 2013 yılındaki Gezi Parkı odaklı olaylarda yaralanan ve tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden Berkin Elvan'ın ölümüne ilişkin soruşturma dosyasını devraldı. Soruşturmanın tamamlanması için yoğun çaba gösteren savcı Kiraz, 31 Mart 2015'te DHKPC'li teröristler tarafından makam odasında rehin alındı. Rehin alınma haberinin duyulması üzerine harekete geçen emniyet birimleri teröristlerin Şafak Yayla ve Bahtiyar doğru yol olduğunu tespit etti. Kiraz'ı kurtarmak için teröristlerle saatlerce müzakere yapıldı. Süreci ailesi, sevenleri, çalışma arkadaşları ve kamuoyu yakından takip etti uzun süreli gergin bekleyiş, makam odasından gelen silah sesleriyle yerini endişeye bırakırken operasyon timleri harekete geçti. Vurulduğu anlaşılan savcı Kiraz ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. İki terörist de etkisiz hale getirildi. 46 yaşındaki Kiraz hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Peki Kiraz'ın şehit edilmesiyle ilgili yürütülen soruşturma ve dava sürecinde neler yaşandı? İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nca yürütülen soruşturma kapsamında 9'u firari, 14 şüpheliyle ilgili iddia iddianame hazırlandı. İddianamede saldırının örgüt faaliyeti çerçevesinde önceden planlanıp tasarlanarak işlendiği kaydedildi. Sanıkların anayasal düzeni zorla değiştirmeye teşebbüs, kişiyi yerine getirdiği kamu görevi nedeniyle tasarlayarak kasten öldürme ve örgüte yardım etme gibi suçlardan cezalandırılması istendi. İstanbul 27. Ağır Ceza Mahkemesi'nce görülen dava 11 Temmuz 2019'da karara bağlandı. Mahkeme, teröristlere yardım ettikleri tespit edilen sanıklar Mustafa Koçak ve Murat Canım'ı ağırlaştırdı yapıştırılmış müebbetle 42'şer yıl hapse mahkum etti. Davanın diğer sanıkları farklı oranlarda hapis cezasına çarptırıldı. Firari 9 sanınsa dosyası ayrıldı. Kararı inceleyen istinaf ve yargıtay cezaevinde açlık grevindeyken hayatını kaybeden sanık Mustafa Koçak hakkındaki hükmü bozarken diğer sanıklarınkini onadı. Tüm bu sürecin sonunda adliye Şehit Cumhuriyet Savcısı Mehmet Selim Kiraz yerleşkesi adıyla anılmaya başladı. Kanlı terör saldırısının izlerini taşıyan Kiraz'ın makam odası ise başsavcılığın talimatıyla bir daha başka savcıya verilmedi. Savcı Kiraz'ın kişisel eşyaları ve 31 Mart 2015'i gösteren takviminin yer aldığı oda her yıl şehadetinin yıl dönümünde ziyarete açılıyor. Kiraz için ayrıca adli diye de anma töreni düzenleniyor.